Sizlerle beraber Kapışma Ligi 2. bölümle karşınızdayız. Ah, önceki bölüm Sadık abi bir pam pam pam.
İzzet, ver tableti. Anne.
Hadi.
Tableti vermiyor. Dün de almadım ben yanında.
İstek atıyorum.
2 saattir oynuyor.
Pam pam pam. Dur. Atma daha.
Anne, biraz sulamasını sen gittiğinden beri
Atma daha. İzzet. Abini bir daha tokatlayayım mı?
Abimle evet oynuyor.
Bence tokatlama. Bu sefer de abim seni tokatlar.
İzzet, sen de tableti ver artık, yeter.
Hadi. Atıyorum.
Tokat.
Ver İzzet.
Hayır, veremem. Tamam, şu maçın bitsin vereyim.
Annem diyor. Hayır, annem diyor, ver.
Şu maçın bitsin vereyim.
Ver.
Anne!
Attım.
Anne hayır, 2 saattir şu maçın bitsin diyor.
Anne! Anne, maçın bitsin vereceğim.
Hayır.
Neyse bunlar kavga
Bana ne?
Ver.
ede kalsın.
Anne! Maçın bitsin, ondan sonra vereceğim.
Hayır.
Evet.
Anne daha yeni başlamış maça.
2 dakikada bitiyor zaten.
90 bilmem kaç.
Ya anne, gerçek 90 dakika değil.
Ver.
Haydi.
Hadi hadi.
Attım ki ben.
Elinden çekiştirip alsam daha kötü bak. Durdur bir
Çık
Tamam,
şey yap.
geri geride.
o zaman ikinci yarıda vereyim hemen.
Nasıl?
Ya söylemeden sen niye atıyorsun?
Az kaldı ikinci yarıya.
Sen de at.
2 saat bekleyemem ben, çabuk ol.
Sen de.
Tamam, 2 dakika dur o zaman.
Hayır, ikinciye falan dinlemem.
Bir şey yap.
Birazdan geleceğim, alırım.
İzzet sonra ben iki Sadık abiden kapışırız. Sen Sadık abinin telefonundan oynasan bile yazarım.
Hayır, abim vermez telefonu.
Benimkinden oynarsın.
Hep sonu geldi acı acı iğrenç.
Sen bana maçın sonunu yaz. Sen bana atmadın mı?
Geride. Çık oradan. Geride.
Çıktım.
Ne güzel pas verdi. Kimin de
Attım.
Sus İzzet.
Atayım mı?
At.
Şimdi attım. İzzet bana da maçı izleyebiliyorum ben sana. Evet arkadaşlarımdan izleyebiliyorum.
İzle.
Maçta maçı izlerken seçeneği çıkmıyor. İzleyeyim mi?
Mbappe sol ayak.
Güzel izle.
İzle sen izle.
Birazdan izlerim.
Oha! İki pozisyon Allah.
Biraz daha Sadık abi maça girsin, oradan izlerim. Mbappe.
Haydi Messi.
Avantaj tanıyorum abine. 83 kaleciyi 95 kaleciyle değiştiriyorum.
Ya!
Ya tanımayayım ya. Ya of geç tamam. Onayla tamam. Hadi. Onayla hemen.
Tamam.
Formalar karışmaz çünkü Galatasaray ile Fener'in formaları çok karışık. Yani aynı değil. Ben direkt salladım. Sen de salla geç yani.
Bu ikisi bir bacak arası attı Messi. Görmeliydim.
Bugün de bana acayip attılar ya.
Ah be.
Ya. Ronaldo golü kaçırdı.
İsmail Çipe golü kurtardığında. İsmail Çipe kurtardı. Yediğini Allah yes. İsmail Çipe. Goat.
İsmail Çipe hiç sevmem. Bir sürü golü.
Goat kanka. Çok iyi yani.
Ya ne Goat'ı?
Çok iyi ya. Goat Karaman. Goat Çipe.
Ya
Goat Ciğerci. Tolga Ciğerci yani. Goat Arslan. Tolga Arslan.
Herkese de Goat deme sen de.
Ama hepsi Goat.
Hayır.
Uy, oh, free kick. Oh. Çok güzel yerden free kick.
Ne?
Free kick.
Evet. Böyle bir yağmur yağmıştı ki yumurta yapacak ya Mehmet'e sor. Masayı bayağı bir ıslattıydı.
Buradan top organizasyonu. Hadi be oğlum Mesut. Mesut be.
Atamazsın.
Fenerbahçe'nin yıldızı. Ah be, çok az yaptım. O çizgiden çıkarttı. Savunmaya çarptı, çizgiden çıkarttı.
Gol olmazdı.
Ama güzel vurdum değil mi? Savunmaya çarpmasa yerden atabilirdim. Ana keşke yerden atsaydım. Ana belki oyuncular zıplamazdı. Ay zıplardı.
Hadi Messi ver. Son hata vermedi hoca. Evet hoca son hata vermedi.
Bitti mi?
Hayır.
Tomiyasu. Ah. Zaniolo, Tomiyasu hadi. Hadi Haaland hadi. Aman şunu. Hı. Hı. Yeah. Oblak. Dünyanın en büyük kalecisi Oblak'tır. Neuer kimmiş?
Baba ver.
Ver. Tamam. Son hata da vereyim.
Duramam da.
Son hata vereyim.
Jan Oblak. Mesut oğlum Mesut.
Anne teyzem açtı.
Haaland, Haaland.
Ne diyor?
O penaltı. Penaltı hocam. Penaltı olması lazımdı.
Ne?
Bence penaltıydı. Kaleye vuracağım ya. Sağlak en iyi kısım kullanıyor.
Kim? Penaltı mı?
Hayır. Kaleye yapıştır ya Mesut.
Yapıştıramaz.
Kaleyi.
Bayağı bir kasıyor seninki.
Hı hı. Bayağı.
Başka odaya gidelim mi ya?
Niye?
Ben başka odada oynayacağım.
İnternet burada, internet.
Ha tamam. Senin odada.
Benim odada da çok lazım benim.
Tam oraya gideceğim ben. Uy, bir dakika, bir dakika.
Ben hep şeye kalkıyorum.
Maç dursun. Dur. Ana tamam durmasın. Oğlum nasıl boş kaldı ya arası. Hiç beklemedim ya.
Sen bununla nasıl oynuyorsun?
Daha demin abini yendim ben böyle.
Hiç anlaşılmıyor ki.
Anlaşılıyor. Ben daha demin abini böyle 2-0 yendim hem de. Biraz daha abim beceriksiz. O zaman. Şut çekmeye basacaktım, kaymaya bastım.
Alfonso Davies çıkmasını ben çok istiyorum.
Ben hiç istemiyorum. Eskiden hep çıkıyordu. Hep çok kötü oynuyordu.
Kesin çok kötü oynuyor.
2021'de de çok kötüydü. Sadık abi bir dakika. Diego Armando Maradona dedi Maradona. Diego Armando de Maradona. Koş. Ben şeyde sizin odada oynayacağım. Dur ya ben bir de bunu kapatacağım. Hı. Bluetooth'u da.
Tamam.
Sen.
Ben de gördüm.
Tamam ben buraya geldim. Şarjım da 2 kalmış yani. Arkadaşlar da kastı için çok pardon. İnşallah bu odada kasmaz. Dur ya. Şarjı. Ben kasmazsa daha güzel oynuyorum. Kasmazsa beni herkes biliyor. Ben kasmazsa uçuyorum yani. Deep su. Erling Haaland, Haaland'dan Rashford'a. Marcus de Rashford. Marcus Rashford. Çok kötü vurdun. Berbat. Farklı odadayız ya bu arada. Ama berbat. Şişirdi topu. Yani kaldırdı. Orkun Reis ah be.
Ah be! Haaland. Uzaklaştır Oblak hadi. Heh tamam. Uzaklaştır. Ya Diego Armando de Maradona, Messi, Messi, Messi. Messi, Messi. Şu spikerlik yapar kafasını karıştırıyor. Pedri, Zagaini, Zagaini, Zagaini. Haaland, Haaland. Spiker konuşmuyor ya. Ben konuşuyorum. Hernandez, Zagaini, Zagaini, Zagaini. Ah be. Messi, Hernandez, Hernandez. Zagaini. Yürü oğlum be. Yürü yürü yürü. Zoti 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 zoti. Çok kastımdan pardon. Ben de oynayamıyorum zaten böyle. Özel kasmayan gelecek size. Takipte olun yeter. Kasmayan video da gelecek. Haaland. Ah be! Haaland hadi korner. Aa çıkmadı. Beşiktaş maçı başladı mı? Ana Beşiktaş maçı vardı. Arkadaşlar bundan sonra size canlı olarak Beşiktaş maçını izlettireceğim. İzlettirmeyeceğim de yani skorunu göstereceğim. 11 dakika olmuş ya. Arkadaşlar kanalıma takip etmeyi unutmayın yani lütfen yani. Edin yani. Haaland yani ve Haaland'ın golü yani.
Geçmeyeceğim, geçmeyeceğim.
Yani alayım ki bize.
Tamam.
Hı.
Ben devam edeyim ya.
Hayır.
Hadi.
Zaten benim maçlarıma sayılacak ki. Zaten 89.
Hadi lan. Ne?
89. Sen devam edersen işte. Hayır İzzet oynadı falan der. Hayır İzzet gol attı falan der. Yani full maçı şey yapar. Ama ben oynadım yani. Oh bitti be. Kapışma Ligi 6 puan.
Ne?
Yes. Görüşürüz arkadaşlar.